Diyorum. Anadolu Hisarı İdman Yurdu Spor Kulübü'nde 4 yıldır görev aldığımız süreç boyunca bizler yıl bazlı ya da dönem bazlı bir çalışma programı değil, baştan sona kadar 10 yıllık bir proje içerisinde çalıştık. Bu projeyi uygularken de kendim de yazılımcı olmamdan kaynaklanan Agile metodunu uyguladık. Dünya üzerindeki büyük şirketlerin uyguladığı minimal uygulama ve maksimum performans düzeyini sağlayan grupların ayrıştığı fakat yönetimin bir arada toplandığı destek bazlı bir programdan seçerek uygulama gereği duyduk. Dernekler tüzüğüne göre asil ve yedek olarak ayrılmadık. Asilde ve yedekteki arkadaşların tümünü yönetimin dışına dahil edip hatta ilk yönetimden bizden ayrılan arkadaşlarımızı da yönetimimizin içinden ayırmadan yaklaşık 40 kişilik bir grupla yönettik. Her hafta salı günü toplandık ve bu salı günü toplantılarımızı hiçbir zaman da aksatmamaya çalıştık. Kulübümüzün iyi ya da kötü, borçlu ya da gelir düzeyi yüksek dönemlerinde dahi bu performansı düşürmeden uygulamayı azami şekilde destek verdik. Bu kapsamda çalışmalarımızı ben bölümlere ayırdım. Spor kültür faaliyetleri açıklıyorum. A takımımızda 2,5 yıl önce bir sistem değişikliğine gittik. Bu sistem değişikliğinde Marmara Üniversitesi'nden Ekrem Albayrak hocamızla masamıza oturduk. Hedeflerimizi belirledik. Bu 10 yıllık çerçevede kendisiyle yol yürüme kararı aldık. Buradaki süreçte öğrenci sporcu modelini geliştirdik. Öğrenci sporcu modelinde dışarıdan minimum futbolcu takviyesiyle maksimum öğrenci desteğiyle yaklaşık her yıl 200'e yakın sporcuyu test ettik ve dışarıdaki kulüplerde oynayan çocukların performans gösterenlerini bünyemize kattık. Yaklaşık 6 ay içerisinde ana omurgamızı kurduk <clears throat> ve takımımızı hiç bozmadan 3 yıl boyunca, 2,5 yıl boyunca devam ettirdik. Sonuçta görüldüğü üzere takımımız gayet de başarılı gitti. Bu omurgada bozulmadan yaklaşık 7 yıl devam edecek. Burada ben size oranlamalarla da konuşmak istiyorum. Takımımızın yaş ortalaması şu anda 21. Altyapı destekli bir organizasyonumuz var. 21 yaş şu anda performans gösteren takımımız 2 lig boyunca Hisar tarihinde ilk defa namağlup şekilde bir lig atladı. Bunun dışında Profesyonel ligi hedeflediğimiz için de yaklaşık 4 yıl içerisinde, yani yaklaşık 25-26 yaş ortalamalarında profesyonel liglerde koşacak bir takım omurgası hazırlandı. Ve bu omurgaya sadece kilit noktalara transfer yapıldı. Bu sezon içerisinde kafamızda planladığımız bölgelere 4 ya da 5 takviye yapacağız. Ve gelecek senede buralarda artık bal gibi konuşmayı hedefliyoruz. Devam edecek olursam, altyapımızda yine 3 yıl önce bir organizasyon değişikliğine yaptık. Öncelikle futbol okulu tarzı başlattığımız organizasyon değişikliğinde çocukların performansının çok üst düzeye çıkması sebebiyle yapısal bir organizasyon değişikliğine gittik. Fenerbahçe'den bir hocamızı bünyemize kattık ve haftada 4 gün olarak antrenmanlarımızı revize ettik. Bunun bir tanesi büyük saha, bir tanesi atletizm, hafta sonları da küçük saha olmak üzere haftada 4 idman programıyla devam ediyoruz. U11 ve U12 takımlarımızı pilot takımı olarak seçtik. Seçtiğimiz pilot takıma çevre ilçelerden futbolcu kazandırmaya başladık. Şu anda çok özel yetenekli 2 Suriyeli çocuğumuz var. Bunların vatandaşlık işlemlerini 6 ay önce başlattık. Ankara'dan onayı aldık. Şu anda İstanbul Valiliğinde devam edecek bir sürecimiz var. Onun sonucunda da bu çocukları Türk vatandaşı olarak takımımızda oynatmaya ve 8 yıllık sözleşme yapmaya davet edeceğiz. Bu çocukların babası Suriye milli takımında oynamış bir arkadaşımız. Kendisi de Almanya'ya transfer olacakken savaşın patlaması nedeniyle 8 yıl önce Türkiye'ye gelmişler. Bunun dışında Serhan ve Rüzgar adında iki çocuk daha bünyemize kattık. Bu çocukların bir tanesi Beşiktaş'tan, bir tanesi Fenerbahçe'den geldi. Bunlar da çok özel yetenekli çocuklar. Asıl performanslarını bu sene sergileyecekler. Şu anda 42 kişilik bir U11 ve U12 takımımız var. Affedersiniz. Geçtiğimiz Temmuz ayında U11 ve U12 takımlarımızla sürekli olarak profesyonel takımlarla maç yaptık. Hatta şampiyonluk maçımızın olacağı gün Almanya'dan Köln altyapı takımı gelmişti. Onlarla bir maç yapacaktık. Fakat şampiyonluk günü olduğu için iptal etmek zorunda kaldık. Bu süreç bundan sonra da devam edecek. Diğer taraftan biz bu çocuklarımızın performansını ölçümlemek için sezonu bitirir bitirmez 2 hafta boyu önce bir performans testi yaptık. Bu performans testleri sadece 4 büyük kulüpte ve Avrupa'da uygulanıyor. Özel bir ekip çağırdık. Yaklaşık bir gün boyunca çocuklarımız bireysel olarak antrenmana soktular.
Şöyle göstereyim ben size. Aslında durumu özetleyebilmek için. Yani şöyle. Bunların sarı olması Türkiye ortalamasının üzerinde olduklarını gösteriyor. 3 yılın emeği. Eğer ki düşük olsaydı Türkiye uygulamasının altında kırmızı olacaktı bunlar. Hele ki 4 tane çocuğumuz Avrupa ortalamasının da üzerinde çıktı. Bu çocukların Hisar'ın çocukları olması da ayrıca bizi çok fazla mutlu etti. Daha sonra baştan aşağı bir modelleme yaptık. Hatta şurada çizeyim. A takımı Ekrem hocamızla beraber kurduk. Altına altyapıdan Mehmet'i çıkarttık. Mehmet 17 yaşında. 1.86 boyunda, 72 kilo. Stoper, futbolcu özelliğinden öte takım kaptanlığı psikolojisi yaşıyor. Ve 5 yıl sonrasının Anadolu Hisarı'nın takım kaptanı. Bununla yetinmedik. Altyapıdan Şevki'yi A takıma çıkmaya hazır olmadığı için çavuş başına bir seneliğine opsiyonlu verdik. Niçin? İstanbul Şampiyonası'na katılıyordu. İstanbul Şampiyonası'nda tecrübeye ihtiyacı vardı. Şimdi bunun arkası altına Tarık ve Efekan'ı yerleştireceğiz. Ben burada Efekan'a parantez açmak istiyorum. Efekan Spor Lisesi'nde okuyor. Şu anda bizim altyapımızda yetişip Çubuk'ta da futbol oynuyor. Aynı zamanda bizim altyapımızın yardımcı antrenörlüğünü yapıyor. Hedefi geniş bir çocuk. Ve yine bizim evladımız. Liseyi bitirdikten sonra kulüp imkanları, kendi imkanı olmasa bile onu mutlaka BESYO'yu okutup Erdem Hoca'nın yerine yetiştireceğiz.
Şey değil mi?
Yani 10 yıl sonra şu anda 17 yaşında olan Efekan hem A takımda oynayacak hem de 10 yıl tecrübeye sahip bir teknik direktör olacak. Ve A takım burada birleşecek. Tabii 5 yıl sonra ne olacak? U12 takımımız yaklaşık 17 yaşında olacak. Ve burada yaklaşık 42 çocukla beraber A takımımız tamamıyla Hisar'ın altyapısından yetişmiş bir çocuklara kavuşmuş olacak. Bildiğiniz üzere Marmara Üniversitesi'mizde bir şekil değişikliği oluyor. Boğaziçi geliyor. Önümüzdeki 5 yıl ne olacağı belli değil. Biz de Anadolu Hisarı olarak bütün programımızı buna göre uygulamak zorundayız. En kötüyü düşünmek zorundayız. En iyi şekilde programlamak zorundayız. Bu hedefte de bu süreci tamamladık. Bununla da yetinmedik. Ben 2 haftadır yaklaşık Acıbadem Hastanesi'ndeyim.
Mustafa Seyhan hocamızla beraber bir antrenman programı hazırlıyoruz. Bu antrenman programımızda kendi oğlumun da U12'de olması sebebiyle onu bir türlü laboratuvardan geçirdik. Bütün kas yapılarının ölçümlerini, hangi kasın kaç kilo bastığını, hangi kasın zayıf olduğunu, bel ağırlıkları, esneme derecelerinin hepsini ölçümledik. Bu haftada FIFA'nın İstanbul'da, Türkiye'de bir tek İstanbul'da Fulya'da olan tesisinde yeniden bir teste geçecek ve FIFA onaylı bir antrenman programı hazırlanacak. Bunun akabinde de altyapımız bu FIFA onaylı antrenman programıyla çalışmalarına devam edecek. Atletizm takımımız 4 yıldır zaten çok başarılı. Buradaki madalyaların hepsi 4 yılda kazanılan madalyalar. Daha da fazlası var. Sporcularımız tatilde getiremedik. Uluslararası yarışmaların neredeyse tamamında yer aldık. Türkiye içinde olsun, Türkiye dışında olsun. Hatta Barcelona Maratonu'na katıldık, Berlin Maratonu'na katıldık, Köln Maratonu'na katıldık ve Paris Maratonu'na katıldık. Bir Balkan şampiyonluğu yaş kategorisinde, bir Balkan üçüncülüğü şu anda kulübümüzün hanesine yazıldı. Çok yaş ortalaması büyük bir potansiyelimiz var. Fazıl Bayram Hadi bizim için bulunmaz bir büyüğümüz, abimiz, duayenimiz. Kendisi 4 farklı ilde il müdürlüğü yapmış ve bizim aktif olarak koşan atletlerimizden biri. 67 yaşında ama 2 kez Türkiye rekoru kırdı. 10 kilometre ve 20 kilometre koşuyor. Onunla ve Yakup Başkanımızla beraber başlayan sürecimiz şu anda aksamadan devam ediyor. Tabii biz orada yetinmedik. Üniversitemizde paralel çalışıyoruz. Altyapımızda U11, U12'miz var. Aradaki boşluğumuz eski yönetimlerimizden kalma fakat vasat bir durumda. Anadolu Hisarı Ortaokulumuzda Sezgin hocamızla bağlantıya geçtik. Ve seçtik, pardon. Şampiyon bir voleybol kız takımları var. Bu sene bir aksilik olmazsa Anadolu Hisarı bünyesine katılacak. Ve voleybol branşı Hisar bünyesinde aktif olarak başarılı ve iddialı bir şekilde devam edecek. Aynı zamanda minik bir atletizm takımları var. Onlar da bünyeye katılacak. Ve dolayısıyla önümüzdeki sezon Anadolu Hisarı 3 farklı branşta aktifliğin devam edecek. İçimizde yara olan şey kürek branşımız. Ne yazık ki kürek branşımızda o kadar bağlantıya geçmemize rağmen yeterli bir aşama sağlayamadık. Çünkü sahile hala inemiyoruz. Ve sahile inmeden de Anadolu Hisarı'nın kürek malzemesine yatırım yapması zor gözüküyor.
Atletlerimiz Temmuz ayı içerisinde bir de Konya koşusuna katılacaklar. Bu koşu da uluslararası bir koşu. Oradan da başarılı sonuçlar alacağımızı umuyorum. Şu anda aktif olarak koşan 48 tane atletimiz var. Ve bu arkadaşlarımız çok büyük özveriler içerisinde çalışıyorlar. Konuşmamın son tarafına tesisleşme çalışmalarını ayırmak istiyorum. Biz bu zamana kadar tesisleşme çalışmalarında 129 görüşme yaptık. Bunların hepsi alt düzey, üst düzey fark etmeden devletin çeşitli kademelerinde yer almış insanlar. Bizim dosyalarımız şu anda Kılıçdaroğlu'ndan İmamoğlu'na, Spor Bakanı'ndan Binali Yıldırım'a ve diğer Cumhurbaşkanlığı yardımcılarının hepsinde dosyalarımız bulunuyor. Ona da yetinmedik. 4 yıllık çalışmamızı bir proje haline getirdik. Sporcu eğitim kulüp modeli, sporcu öğrenci eğitim modeli. Burada ne var? Anadolu Hisarı'nın 4 yıl önce başladığı günden itibaren neler yaptığımızın her şeyin arşivini kayıtlı şekilde tuttuk. Diğer yandan halkın katılım ve tesis şartlarının oluşturulduğu takdirde bizim tarzı tarihi kulüplerin ne kadar başarılar çıkardığını uluslararası şekilde raporladık. Ve artık biz tesis başvurusu bulunurken biz sizden tesis isteyeceğiz demiyoruz. Bizim böyle bir projemiz var. 4 yıldır bunları başardık. 2 yıl namağlup A takımımız var. Altyapıda çok iyi işler çıkartıyoruz. Gelin bu projeye ortak olun diyoruz. Hangi siyasi, hangi parti olursa olsun. Bu projeye ortak olan hangi parti olursa gelecekte Anadolu Hisarı ile beraber başarı hanesine çok büyük başarılar yazacak. Diğer taraftan kültürel faaliyetlerimiz oluştu. Biz kültürel faaliyetlerde biliyorsunuz lokalimizi kahvehane şeklinde kullanıyorduk. Burayı kapattık. Zor olsa da kapattık. 30 yıllık bir süreci tamamladık. Kolay mı oldu? Hayır, zor oldu. Çok büyük borçlarla devraldık. Çünkü bir yerden sonra koparmak zorundaydık. Normalde gelir getiren şeklinde görüşülen lokal aslında bize gelirden çok gider götürüyordu. Doğalgaz paralarıyla, SGK paralarıyla, mahkemelerle, kesilen cezalarla Anadolu Hisarı'nın boynunda her siyasinin karşısına çıktığında sizin lokaliniz var, lokalinizde bunlar bunlar yapılıyor diye bizim önümüze Kara bir leke gibi sürülüyordu. Koparmak zorundaydık. Ve biz de aynısını yaptık. Sonraki süreçte de Halk Eğitim Merkezimizle beraber burayı semtimizin kadınlarına açtık. Çok güzel işler çıkarttılar. Hocam burada. Çok güzel bir sergi oluşturdular. İlk kez böyle bir şey yapıldı. Kendileriyle gurur duyuyoruz. Çok teşekkür ediyorum size.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun, böyle bir imkan verdiniz siz de bize.
Biz de çok teşekkür ederim tekrardan. Ve bunları satarak ailelerine de bütçelerine yardımcı oldular. Biliyorsunuz kriz halindeyiz. Dünyada her ülke yüksek enflasyonlarla boğuşmakta. Biz de çorbada bir tuzumuz olsun diye kendilerine var gücümüzle destek olduk. Hepsinden de Allah razı olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz. Sizlere de aynı şekilde Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim. Kulübümüzün lokalinin diğer tarafını da Ebru sanatlarını açtık. Orada da Seçil Özyıldırım hocam devlet sanatçısıdır. Kendi öğrencileriyle beraber Ebru sanatlarını gerçekleştirdiler. Onlar da çok güzel bir sergi açtılar. Bizler burada değerlendirdik, gördük, satışlarını gerçekleştirdik. Hatta Kılıçdaroğlu'na bir de Ebru sanatı hediyemiz oldu. Kendisini de çok sevdiğini duyduğumuz için hediye ettik. Keşke Cumhurbaşkanımız da buralara gelse, bir hediye de ona kendisine gerçekleştirsek. Çünkü sporun siyasette yeri yok. Her siyasetçinin de spora, semte bakmadan aynı eşitlikte, aynı düzeyde davranması gerekiyor. Çünkü oy potansiyeline ya da kafa sayısına bakılarak yapılan hesaplar bir gün mutlaka geriye döner ve karşısında problem olarak çıkar. Ben bunu düşünüyorum. Diğer taraftan devam. Anadolu Hisarı bildiğiniz üzere tarihi süreçleri çok derin belgelere dayanan bir spor kulübü. Şu arkanızda gördüğünüz duvara astığımız belge 1911 yılından kalma. Diyeceksiniz ki biz 1913 kuruluşluyuz. Niye böyle oldu? Anadolu Hisarı'nın 1908 yılında kurulup sadece tescilinin 1913 yılında olduğunu biz belgelerle ispat ettik. O belgede şöyle yazıyor. Dahiliye Nazırlığı'na diyor. Biz diyor Balkan Savaşları'nda alınan sonuçlardan, kötü sonuçlardan tabii, esinlenerek Anadolu Hisarı İdman Yurdu adı altında bir ocak kurduk. Burada hem sportif faaliyetler yapıyoruz, hem askeri faaliyetler yapıyoruz. Ve bunun için sizlerden silah ve fişek talep ediyoruz. Hem Arapçası hem Türkçesi yazılı. Bunu biz Cumhurbaşkanlığı Devlet Arşivlerinden aldık. Bununla beraber de 45 sayfa daha bir doküman elde ettik Cumhurbaşkanlığından. Ayrıca bu arşivleri araştırırken bir şey fark ettik. Anadolu Hisarı'nın sadece Anadolu Hisarı'nda şubesi yok. İzmir'de var, Sakarya'da var, Sakarya'yı bulamadık henüz. Ama Sakarya bildiğimiz Sakarya değil, Sakarya Meydan Muharebesi'nin yapıldığı Sakarya. İzmir'deki belgelerimizi bulduk. Karşıyaka Spor Kulübü'nün arşivlerinden çıktı. İzmir'in tarih araştırmacısı Cumhur Doğu'yla ben birebir bağlantıya geçtim. Arşivleri kulübümüze kazandırdık. Soft halinde dokümanları mevcut. Onun üzerinde Yeni Asır Gazetesi'nde bir yazı çıkarıldı ve Anadolu Hisarı İdman Yurdu Spor Kulübü'nün İzmir'in en eski ikinci kulübü olduğu ortaya çıktı. Şu andaki İzmir İdman Yurdu'nun kuruluş yönetim kurulu Anadolu Hisarı Yönetim Kurulu ile aynı ve ilk maddesinde şöyle yazıyor. Merkezi tamamıyla Anadolu Hisarı'nda bulunan İzmir İdman Yurdu'nu Anadolu Hisarı'na bağlı olarak kuruyoruz. Bu belgeler de bizim için çok değerli. Türkçelerini ve Arapçalarını çıkarttık. Tabii Türkçe Arapça deyince Sevda hocamız geliyor aklıma. Sevda hocamızla Asım abi sayesinde tanıştık. Bir kitap hazırlıyordu kendisi. Sevda hocam bütün Arapçalarımızı Türkçe'ye çevirdi. Ve bunun için hiçbir bedel almadı. Kelimesini 200 liraya çeviriyorlar. Yaklaşık 50 sayfa dokümanı hiç üşenmeden bize çevirdi ve hediye etti. Bununla yetinmedi. Beykoz'daki tarihi spor kulüpleri hakkında bir kitap yazdı. Yaklaşık 160 sayfalık bir kitap bu. Anadolu Hisarı da var. Başkan Beykoz da var. Başkan Çubuklu da var. Kanlıca var. Paşabahçe var. Diğer kulüplerimiz de küçük küçük olarak var. Ama ana ağırlık bu 5 kulübümüzün üzerinde kuruldu. Bunun da eskizleri bitti. Bu kitabı da biz kulübümüze kazandırdık. Şu anda bir sponsor bulduğumuz takdirde kulübümüzün üzerinden çıkılacak bir kar oranlamasıyla karın yarısı hocamla beraber paylaşılarak kalan gelirlerin hepsi kulübümüze aktarılacak.
Faaliyetler bittiyse var mı?
Var abi, daha da var.
Tamam.
Diğer taraftan biz Cumhurbaşkanlığı ile konuşurken, arşivlerimizi isterken bizim kulübümüzde de arşiv vardı. Bu arşivleri dedik ne yapabiliriz? Ozan Yıldırım, Şeref abimin sayesinde tanıştım. Allah senden de ondan da razı olsun. Hem kulübümüzün arşivlerini çıkarttı, hem kulüpteki yaklaşık 3 koli malzemeyi Cumhurbaşkanlığına davet etti. Bunları kimyasal maddelerle temizlettiği bir ekiple beraber tam 3,5 ay sürdü. Cuma günü teslim aldım. Şu anda burada duruyor. Bunların hepsi kimyasallarla temizlendi ve 100 yıl solmayacak halde Avrupa'dan getirilen jelatinlerle, PVC'lerle kaplandı.
Hassas olan dokümanlar pelup kağıtlarının içerisine konuldu. Çok büyük bir maliyet. Bu PVC'nin tanesi 2 euro. Yaklaşık 5000 euroluk bir doküman var burada. Ve bunun için de bizden hiçbir ücret almıyor. Kendisine de sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sürekli bir dostluğumuz oluştu. Allah kendisinden razı olsun. Geçen sene bir müzik çalışmasına başladık. Fakat pandemi girdi. Belli bir dönem aralıkları takıldı. Bu müzik çalışması için stüdyoya girdik. Bizle beraber Necat Yavaşoğulları da stüdyoya girdi. Benim kızım da stüdyoya girdi. Pinhani grubu da stüdyoya girdi. Bundan harici 3 sanatçı daha stüdyoya girdi. Ve geçtiğimiz ay stüdyo çalışmaları tamamlandı. Şimdi Gürcan Öztürk ve bir yapımcı arkadaşımız ve Okan Meriç'le beraber bunun klip çalışmaları başlayacak. Hem Hisar'ın tarihi anlatılacak hem de 4 yıllık süreçte biz eski yönetimin Hisar Kulübü'ne veda şeklinde bir klibinin yayınlanmasını istiyoruz. Bu da bizim hediyemiz olacak. Çocuklarımıza aktaracağımız da güzel bir anı olsun istiyorum. Ve şampiyon olduk tabii. Şampiyon olduk, bir tekne turu yaptık Boğaz'da. Bu tekne turu için Lüfer Denizciliğe çok teşekkür etmek istiyorum. Kendileri bizden hiçbir ücret talep etmediler. Tamamıyla bütün drone çekimlerini dahil olmak üzere kendileri üstlendiler. Ve güzel bir anı oldu. Bu anının bir de diğer tarafı, bu tarz şeyler futbolcuların kulübe olan aidiyetini yükseltiyor. Şu anda 28 kişilik kadromuz genel kurulun bitip tekrardan sözleşme yapmak için bekliyor ve hiçbir kulüple görüşmüyorlar. Altyapımızda A takımın maçlarına çıkıyoruz. Niye çıkıyoruz? Çünkü altyapının hedefindeki şampiyonluğu görmelerini istiyoruz. A takımdaki çocukların altyapıya sahip çıkmasını istiyoruz. Buradaki sıcak ve forma aşkı A takımdan altyapıya kadar oluşsun istiyoruz. Müthiş bir veli kadromuz var. Özellikle U11, U12'de fanatiklik derecesindeler. Tellerden topluyoruz. Ben özellikle bu veli grubumuzun ve çocuklarımızın itinayla, özenle saklanmasını ve 10 yılın sonunda da gerçek Hisar'ın ortaya çıkmasını diliyorum. Çok konuştum galiba. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar.
Evet, değerli divan kurulu, değerli ilçe başkanlarım, değerli muhtarlarım, değerli dernek başkanlarım, değerli kulüp başkanlarım, değerli basın mensuplarımız, değerli kongre üyelerimiz ve misafirlerimiz, bize vermiş olduğunuz destek için teşekkür ederiz. Anadolu Hisarı İdman Yurdu'nu layık olduğu yere getirebilmek için elimizden geleni yapacağız. Geçtiğimiz dönemde imkansızı başardık. Bizler sonuna kadar mücadele ettik, hedeflere ulaştık. Bütün yönetici arkadaşlarımızı canı gönülden kutlamak istiyoruz. Şimdi daha büyük hedeflere ulaşmak için koşacağız. Bizi cesaretlendirip destekleyen bütün üyelerimize, herkese teşekkür ediyoruz.